Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Belki de en doğrusu Arif'i çağırıp, Doğan'ın yolladıklarım ona teslim etmekti. Hiç değilse o amacına ulaşırdı. Ben de Bahri Narman ve Şekip İnce'den dolaylı da olsa intikamımı almış olurdum. Evet, evet mantıklı olan buydu. Mutfağa gitmek yerine telefona yöneldim. Hatta telefon sehpasının yanındaki koltuğa oturup, ahizeyi elime bile aldım ama olmuyordu, parmaklarım bir türlü tuşlara gitmiyordu. Baktım ki bundan kaçış yok, sonunda gerçeği kendime itiraf edebildim. Adına ister mesleki alışkanlık, ister gazetecilik içgüdüsü densin, benim çoktan öldüğünü düşündüğüm o duygu, içimde uyanmış, uyanmakla da kalmamış, benlik adına neyim varsa hepsini ele geçirerek, ayağıma kadar gelen bu müthiş haberden bir çırpıda vazgeçmememi sağlamıştı. Başından beri anlattığım o dünyaya boş vermişlik halleri, günlük yaşama katlanamama durumları, içkiye sığınmalar filan palavra değildi. Gerçekte ben hala o ruh hali içindeydim ama tuhaf da bu haberde aklımdan çıkmıyor. Bunun açıklamasını da yapamıyorum. Savunma olarak belki genel geçer şu cümleyi söyleyebilirim. Hiç kimse yaşam yolculuğunda başından sonuna kadar tutarlı kalamaz, tutarsızlık, tıpkı ölmek gibi yazgımızda vardır. Olmasaydı diye sorulacak olursa, derhal amatör felsefenin piri rahmetli Tufan olmasaydı, yaşamda siz de çok sıkıcı olurdunuz sözleri dediğini anımsatırım. İkide bir bütün bu laf salatasını kendimi rahatlatmak için uydururum. Öyle ya da böyle, olan olmuştu. Doğan beni etkilemeyi basarmış, yaşamımı rayından çıkarmıştı. Üvey kardeşimi daha baştan reddedemeyişim, emniyetteki sorgudan sonra bir iki şey öğrenirim umuduyla gazetecilerin takıldığı bara gidişim, Arif'in yemek davetini kabul edişim, hatta Doğan'ın söylediklerini Müfit'e anlatışım bu yüzdendi. Ama bu gerçeği anlamam ve itiraf etmem de o kadar kolay olmamıştı. Sarhoştum aydım, böyle yaşamaktan caydım, diyerek birdenbire yeniden gazeteciliğe dönmek olacak iş değildi. Bu itirafı yaptığım şu anda bile, henüz bu haberin üzerine gidebilme gücünü kendimde bulabilmiş değilim. Ancak elimdeki malzemeyi de en yakın arkadaşım olmasına rağmen bir başka gazeteciye kaptırmak içimden gelmiyordu.
Aklım yap dese bile ruhum razı olmuyordu. İyi de ne yapacaktım ben? Kalkıp adresteki daireye gitsem. Bu çok riskli olurdu. Büyük olasılıkla Müfit'in adamları hala evi izliyordu. Anında düşerlerdi peşime. Ondan sonra işin yoksa Müfit'e samimi olduğunu kanıtlamaya çalış. Ayrıca bu adamların katil olma olasılığı da vardı. Belki de beni Doğan'ın sakladığı silahları ve belgeleri bulmak için izliyorlardır. Hayır, hayır şimdi o daireye gidemem. Olayın soğumasını beklemeliyim. Gerçi bizim Arif işi ısıtmak yanlısı ama elinde söylentilerden başka bir şey olmadığı için başarılı olacağını sanmıyorum. Bu arada belki yanmış cesedin Doğan olup olmadığına dair yeni bilgiler de ortaya çıkar. Bakalım, mektupta ortağım, kader arkadaşım dediği Rıza neler anlatacak. Anladığım kadarıyla Yalvaç ile Güngör onun peşinde. Evet, evet, en doğrusu beklemek. Üstelik bu haberi yayımlayabileceğim bir gazetem bile yok. Gerçi Bahri Narman'ı arasam, elimdekilerden biraz bahsetsem, adam özürler dileyerek, ayaklarımın altına kırmızı halılar sererek, gazeteye yeniden kabul eder beni. Ama artık o gazeteye dönmemeliyim. İnadına rakibimiz olan Erol'un çalıştığı gazeteye gitmeliyim. Onlar da bayılacaklar bu habere. Hangi gazete olsa bayılır. O halde zarftakileri saklayacak güvenli bir yer bulmalıydım. En güvenilir gizleme yöntemi, saklamak istediğiniz nesneleri, benzer malzemelerin arasında, herkesin görebileceği yerlerde tutmaktır. Eğer onu benzerlerinden ayırırsanız, hemen dikkat çeker, ilk aramada bulunur. Oysa benzerlerinin arasında bulunması çok daha zordur. Bu yüzden adresi, fihristime Tufan abinin adının bulunduğu sayfaya yazdım, anahtarları da anahtarlığı geçirdim. Yeniden televizyonun karşısındaki koltuğa döndüğümde sunucu, evrenin hala insanoğlunun çözemediği dev problemlerden biri olmayı sürdürdüğünü anlatıyordu.
Her dağın derdi kendine göreydi. Doğan da benim için en büyük problemlerden biri sürdürüyordu. Yalvaç ile Güngör'ün beyaz Renault'su Karacaahmet mezarlığının içinde, idare binasının önünde bekliyordu beni. Güngör arabanın burnuna oturmuş, taşların üzerindeki isimleri okur gibi merakla, az ötedeki mezarlara bakıyordu. Plymouth'umu Renault'un yanına çekerek indim. Hava açmış, istekli bir bahar güneşi mezarlığın ıslak toprağını kurutmaya çalışıyordu. Toprak, ölümün o kadar da korkulacak bir şey olmadığını kanıtlamak istermişçesine mis gibi kokuyordu. Belki de bu koku yüzünden, eninde sonunda benim de benzerlerinden birinde kalıbımı dinlendireceğim mezarlara bakarken, mezarlığa her gelişimde hissettiğim o saygıyla karışık ürkütücü duyguya bu defa kapılmadım. Merhaba diyerek yaklaştım Güngör'e. Selamımı almak yerine, tam zamanında geldiniz, dedi. Bunları söylerken saatine bakmayı ihmal etmemişti. Sizin gecikeceğinizi sanırken, adli tıp görevlileri gecikti. Neden gecikeceğimi düşündünüz, diye sordum. O anda arabanın kapısı açılmış, Yalvaç da aşağı inmişti. Ama sorumu Güngör yanıtladı. Eee dün bütün öğleden sonra içince, sabah biraz zor kalkacağınızı düşündük. Ne demek istiyordu bu adam? Yoksa dün Müfit'le buluştuğumu öğrenmişler miydi? Anlamamazlığa vurdum. Nasıl? Elindeki gazeteyi burnuma doğru uzatan Yalvaç araya girdi. Dün konuştuklarınızı unuttuysanız dedi, arkadaşınız Arif'in yazısını okuyunca hatırlarsınız. Ne adi herif, yoksa yazısında benden de mi bahsetmişti? Yalvaç'a yanıt vermeden önce, uzattığı gazeteyi alarak Arif'in yazısının bulunduğu sayfayı aramaya başladım. Birinci sayfadan giriş yapmış, devamı on dokuzda diye açıkladı Yalvaç. Sesinde ihanete uğramış birinin incinmişliği seziliyordu. Birinci sayfayı çevirince, ortalara doğru bir yerde Susurluk hortladı başlığıyla karşılaşıverdim. Başlığın altındaki spotta aşiret reisi Bekir Kaytan, Nihal Uzunel, Yüzbaşı Rıfat Başoğlu ve Doğan Sözmen cinayetlerinin üstündeki sır perdesi aralanıyor. Doğan Sözmen'in gazeteci kardeşi Adnan Sözmen'in ve üst düzeyde bir emniyet görevlisinin açıklamalarına göre olayın arkasında Susurluk'takine benzer bir çete var.
Yazıların yanında da bizim Arif'in ağzı kulaklarına varan küçük bir fotoğrafı yer alıyordu. Yazının devamını okumak için on dokuzuncu sayfayı çevirdim. Sayfanın tümü bu habere ayrılmıştı. Anlaşılan Bahri Narman oldukça cömert davranmıştı Arif'e. Şekip İnce kudurmuştur kıskançlığından. Yazıyı okudukça ben de öfkeden kuduruyordum. Sanki ona, beni bu işe bulaştırma dememişim gibi, dün ne konuştuysak, harfi harfine döktürmüştü eşşoğlu eşek. Cebinde bir teyp taşıyor olmalıydı. Yoksa bu kadar ayrıntıyı nasıl hatırlayacak? İki de kutu açmış, birine bizim Doğan'ın biyografisini, ötekinde de Susurluk davasının kronolojisini eklemişti. Ayrıca sayfada öldürülen aşiret reisi Bekir Kaytan'ın, sevgilisi Nihal Uzunel'in, sabık yüzbaşı Rıfat Başoğlu'nun fotoğrafları da yer alıyordu. Bir yandan yazıyı okurken, bir yandan da başımda dikilen iki polise ne söyleyeceğimi düşünüyordum. Bu yazılanları Arif'in uydurduğunu, aramızda böyle bir konuşmamın geçmediğini söylesem. Ben, ona sadece Doğan'la görüştüğümüzü anlattım. Arif bu görüşmeyi üvey kardeşimin benden yardım isteyecek olmasına yorumlamış, desem. Büyük yanlış yaptınız Adnan Bey, diyen Yalvaç'ın sesiyle kesintiye uğradı düşüncelerim. Hiç konuşmamanız gereken birine her şeyi açıkladınız. Arif'i kastettiklerini sanarak, haber tamamen uydurma dedim. Ben ona sadece Doğan'la görüştüğümüzü söyledim. Kafasına göre bir hikaye yazmış. Haber uydurma değil, dedi Yalvaç. Elimizdeki bilgilerle uyuşuyor. Ama daha mühimi bunları Müfit'in öğrenmiş olması. Müfit'i de biliyorlardı. Dünkü görüşmemizi sadece gazeteden öğrenmemişlerdi öyleyse. Belki Müfit'in amirleri anlatmıştır bunlara. Demek ki emniyetin içinde de gizli bir çatışma sürüyordu. Bu durumda yanlış yapan ben değil, onlardı. Anlayamadım, Müfit de emniyetten değil mi, diye sordum. Kaybettiğim güveni yeniden kazanmıştım. Ama onlar hala bir çuval inciri bok ettin dercesine bakıyordu yüzüme. Geçen gün bizi iyi dinlememişsiniz, dedi Yalvaç. Sesi, yanlış yapan öğrencisini azarlayan bir öğretmeninki gibi tok ve otoriterdi. Size, devleti yeraltı dünyasından temizlemeye çalıştığımızı söylemiştik.
Bunun anlamı şu, adamlar hala içimizdeler. Bir dakika, bir dakika diyerek kestim sözünü. Ben soruma yanıt almış değilim. Müfit emniyetten mi, değil mi? Emniyet kadrosunda. Peki, Doğan olayını soruşturma yetkisi var mı? Yalvaç'ın bakışlarındaki kararlı ifade yumuşamaya başladı. Var ama diyecek oldu. Saldırıya geçmenin tam sırasıydı. Bunun aması filan yok dedim. Adam bana geliyor. Sizlerden de bahsederek bu işi kendisinin soruşturduğunu söylüyor. Yanında da yıllardır birlikte çalıştığım gazeteci arkadaşım var. Bana Doğan hakkında sorular soruyorlar, ben de tıpkı sizin sorularınızı yanıtladığım gibi onlarınkileri de yanıtlıyorum. Ama şimdi siz karşıma geçmiş benden hesap soruyorsunuz. Hatalısınız Adnan Bey, dedi deminden beri konuşmamızı dinleyen Güngör. Hiç bahane bulmaya kalkışmayın. Doğan'la neler konuştuğunuzu gizlediniz. Yani soruşturmayı engellemeye çalıştınız. Ben soruşturmayı filan engellemeye çalışmadım. Dahası bu nasıl iştir, anlayamıyorum, diye sürdürdüm yakınmamı. Bu davada ben kime güveneceğim? Kim bu soruşturmanın sorumlusu, siz mi, yoksa Müfit mi? Bunu öğrenmek için Emniyet Genel Müdürlüğü'ne dilekçe mi yazmam gerekiyor? Hayır, diyecek oldum. Hayır filan demeyin boşuna. Size ısrarla Doğan'la neler konuştuğunuzu sorduk. Ailevi meseleler diye geçiştirdiniz. Oysa Doğan tehlikede olduğunu söyleyip yardım istemiş. Bunların hiçbirini anlatmadınız bize. Ama itirazlarımı dinlemek zahmetinde bulunmadı bile. Bakın dedi, biz bunak değiliz. Neler konuştuğumuzu çok iyi hatırlıyoruz. Eminim siz de hatırlıyorsunuz. Her şey ortada, eksik bilgi verdiniz. Doğru söylüyordu, inkar etmenin anlamı yoktu. Tamam, Doğan'la görüşmemizin ayrıntılarını anlatmadım size. Belki de en doğrusu Arif'i çağırıp, Doğan'ın yolladıklarım ona teslim etmekti. Hiç değilse o amacına ulaşırdı. Ben de Bahri Narman ve Şekip İnce'den dolaylı da olsa intikamımı almış olurdum.
Evet, evet mantıklı olan buydu. Mutfağa gitmek yerine telefona yöneldim. Hatta telefon sehpasının yanındaki koltuğa oturup ahizeyi elime bile aldım ama olmuyordu, parmaklarım bir türlü tuşlara gitmiyordu. Baktım ki bundan kaçış yok, sonunda gerçeği kendime itiraf edebildim. Adına ister mesleki alışkanlık, ister gazetecilik içgüdüsü densin, benim çoktan öldüğünü düşündüğüm o duygu, içimde uyanmış, uyanmakla da kalmamış, benlik adına neyim varsa hepsini ele geçirerek, ayağıma kadar gelen bu müthiş haberden bir çırpıda vazgeçmememi sağlamıştı. Başından beri anlattığım o dünyaya boş vermişlik halleri, günlük yaşama katlanamama durumları, içkiye sığınmalar filan palavra değildi. Gerçekte ben hala o ruh hali içindeydim ama tuhaf da bu haberde aklımdan çıkmıyor. Bunun açıklamasını da yapamıyorum. Savunma olarak belki genel geçer şu cümleyi söyleyebilirim. Hiç kimse yaşam yolculuğunda başından sonuna kadar tutarlı kalamaz, tutarsızlık, tıpkı ölmek gibi yazgımızda vardır. Olmasaydı diye sorulacak olursa, derhal amatör felsefenin piri rahmetli Tufan olmasaydı, yaşamda siz de çok sıkıcı olurdunuz sözleri dediğini anımsatırım. İki de bir bütün bu laf salatasını kendimi rahatlatmak için uydururum. Öyle ya da böyle, olan olmuştu. Doğan beni etkilemeyi basarmış, yaşamımı rayından çıkarmıştı. Üvey kardeşimi daha baştan reddedemeyişim, emniyetteki sorgudan sonra bir iki şey öğrenirim umuduyla gazetecilerin takıldığı bara gidişim, Arif'in yemek davetini kabul edişim, hatta Doğan'ın söylediklerini Müfit'e anlatışım bu yüzdendi. Ama bu gerçeği anlamam ve itiraf etmem de o kadar kolay olmamıştı. Sarhoştum aydım, böyle yaşamaktan caydım, diyerek birdenbire yeniden gazeteciliğe dönmek olacak iş değildi. Bu itirafı yaptığım şu anda bile, henüz bu haberin üzerine gidebilme gücünü kendimde bulabilmiş değilim. Ancak elimdeki malzemeyi de en yakın arkadaşım olmasına rağmen bir başka gazeteciye kaptırmak içimden gelmiyordu. Aklım yap dese bile ruhum razı olmuyordu. İyi de ne yapacaktım ben? Kalkıp adresteki daireye gitsem. Bu çok riskli olurdu. Büyük olasılıkla Müfit'in adamları hala evi izliyordu. Anında düşerlerdi peşime. Ondan sonra işin yoksa Müfit'e samimi olduğunu kanıtlamaya çalış. Ayrıca bu adamların katil olma olasılığı da vardı.
Belki de beni Doğan'ın sakladığı silahları ve belgeleri bulmak için izliyorlardır. Hayır, hayır şimdi o daireye gidemem. Olayın soğumasını beklemeliyim. Gerçi bizim Arif işi ısıtmak yanlısı ama elinde söylentilerden başka bir şey olmadığı için başarılı olacağını sanmıyorum. Bu arada belki yanmış cesedin Doğan olup olmadığına dair yeni bilgiler de ortaya çıkar. Bakalım, mektupta ortağım, kader arkadaşım dediği Rıza neler